Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta e, biraz görev kasacağız. Öncelikle gelelim şöyle e, karakterlerimizden. Şuradan biraz ışığı, ışığı açalım. Evet arkadaşlar, şuradan hemen karakterler kısmından e, hangi karakteri seçsem, e, hangisini seçsem acaba? Arkadaşlar Max'i e, Max'e şey yapacağım. Buradan Max'i e, beş yüz kupa yapacağım. Önce hazırsanız maçımıza başlayalım arkadaşlar. E, bazı sıkıntılar yüzünden oyuna birkaç gün giremedim. E, onun için özür dilerim. Oyuna birkaç gün giremedim. Video da atamadım bunun için. Ama e, yeni cihazım olacağı için, yani onun için giremedim oyuna. Ama artık e, arada bir girme şansım olacak hala. Ama böyle fazla e, video çekemeyeceğim. Şimdi eskiden e, bir haftada e, bir iki üç video atarken şimdi e, bir video falan atacağım haftada. Çünkü e, çok fazla şeyim olmayacak, vaktim falan da olmayacak. Tatil, tatil haftası olduğu için bu hafta biraz fazla video gelebilir. Ama alamadım.
Turbo time!
Ve bu ne yapıyor burada?
In the lead, winning number one, best of the best.
Neresi?
Sugar Crush!
Oğlum, kaçamadım ya. Hayır gelme, ölme ölme. Abi nasıl beş takım var? Ölme sakın. Hadi koçum ölme. Tamam, ölmedi. Evet. Arkadaşlar bu arada e, telefondan oynuyorum. Şimdi bir alamadım. Neyse. Hayır gelme oğlum, gelme. Aga ben bunu nasıl alacağım? Bu bizi yapar vallahi.
Need more energy drink. Max to the max.
Nasıl? Oğlum ben ne yapacağım?
Energy levels critical.
Abi ölecek şimdi ya. Ya kafana soktu.
Go time, gotta move.
İlla da bir öleceksin. Arkadaşlar biz e, şuradan kaçacağız. Hmm, harita gözükmediği için şuradan bir Grom alacağım.
Arkadaşlar kulübümüz e, bu aralar çok fazla düştü. Bakın şu an düşme aşamasındayız. Şu an hala düşüyoruz. Yani kulübe giremediğim için ve kimsenin kasamadığı için kulübümüz bayağı kötüye gidiyor. Ama sizin sayenizde kulübümüz e, şu an iyi durumda. Arkadaşlar ben merak ediyorum. Videolarda sesim geliyor mu eğer? E, eğer sesim gelmiyorsa bana bildirin. Yani videolarımız az olmadı. Abi adamlarda Edgar var ya. Piçme. Şöyle koysam. Abi ses çıkmıyor bu arada. Şu an hala kayıtta mı? Kayıt şu an devam ediyor arkadaşlar.
Another day, another life
Evet arkadaşlar şöyle alalım. <laughs> Arkadaşlar Arkadaşlar ben üzgünüm çünkü e, yan hesabımı kaybettim. Şu Leon edit yaptığım video var ya, işte o hesabı, bir de o hesapta Brawl Pass'te vardı. O hesabı şu an kaybettim. Şu an o hesaba giremiyorum ve kullanamıyorum. O hesabı ben e, şey yapacaktım. Kuzenime verecektim. Şu an kuzenim de çok üzgün. Şu an e, şu an eski cihazım yapılabilme şansı var. E, ama biraz pahalı olduğu için
Another day, another life saved.
yani onun yapılma şansı e, yüzde elli. Yani yapılır onun şansı. Evet yapılır. Yapılır. E, arkadaşlar eğer onu yapabilirsem hesabı kaybetmem. Yani hesabı geri alabilirim.
Don't mess with the whistle.
Şunu alabiliriz mi? Bak şuradan geçmiyor. Şurada e, bir şey oluyor. Ananı sikeyim, gitme lan. Abi bu nereden geldi? Ananı sikeyim, git. Abi olmadı ya. Arkadaşlar bu e, görev kasma videosudur. Şuradan kurov alalım. Sesi normal değil mi? Normal ses, evet. Çok fazla oldu galiba.
Arkadaşlar, birazdan yayını sonlandıracağım ve bir maç daha atacağız ve yayınımızı sonlandıracağız. Bu nereden geldi? Abi çalıda tutuyormuş ya. Of, erkeğe bak.
Back on the grind.
Edgar sen şöyle. Abi ya yeter. Arkadaşlar, bu arada adamın adı e, Cool girmiş, ben elf erkek yani. Şey değilim. Bir şey mi dedim? Abi sen beni oradan al, sana on lira vereceğim ben. Evet arkadaşlar, e, bir videonun da sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Bir videoki e, bir sonraki Umut Kaşif Y T kanalındaki videodan görüşürüz.